Şeyi aşağıya
Eller aşağı ve belini salla.
sala.
Bir öne zıpla, bir geri zıpla.
Ve
Haydi öne salla. Ay. İki kol yanda, iki kol önde ve belini salla.
da ne da
Bir ön, bir öne yürü, bir geri yürü. Haydi dön etrafında. Son, iki, üç, dört. Eller yukarı, eller aşağı ve belini salla.
çala
Bir öne zıpla, bir geri, geri zıpla.
ha
Haydi dön etrafında. İki kol yanda, iki kol önde ve belini salla.
da ne çala
<laughs> Ve belini salla.
çala
İki kol yanında, iki kol önde ve
de belini sala.
iki kol yanında, iki kol önde ve belini salla.
Bir kere de şey söyle.
Ne?
Aram sapsap.
Aram sam sam, aram sam sam.
Ayağım şap şap, ayağım şap şap. Ben de
Gülü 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 gülü. Nasıl o ya?
Sahra sen de böyle gel.
Abla nasıl o? Aram sam sam, aram ram sam.
ayağım
Gülü gülü gülü. <laughs> Ya vallahi biliyorum ya.
Unuttun mu?
Evet. Nasıldı sen söyle.
Ben de bilmiyorum ki.
sana sen sana
Aram sam sam, aram sam sam.
Guli
sen
Gülü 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 gülü.
guli guli guli.
sen anne anne açar mısın?
Kollarınla yapıyorsun.
Aram sam sam, aram sam sam.
Anne anne açar mısın?
Gülü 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 gülü. Aram sam sam, aram sam sam. Gülü gülü gülü.
<laughs>